Bu böyle bitmez bırakma terk etme beni Bu aşk böyle bitmez bırakma terk etme beni Atma beni ölümlere atma beni ölümlere atma beni, zulümlere götür beni gittiğin yere. Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam, tek başıma yalnız kalamam. Senin kokunu özledim, hep yollarını gözledim, götür beni. Sensin ben nefes alamam Buralarda hiç duramam Tek başıma yalnız kalamam Senin kokunu özledim Hep yollarını gözledim Götür beni gittiğim yere Aşkındır beni yaşatan Beni hayata bağlayan aşkınları beni yaşatan Beni hayata bağlayan Atma beni ölümlere Atma beni zulümlere Götür beni gittiğin yere Atma beni ölümlere Atma beni zulümlere Götür beni yalnız kalamam. Senin kokun özledim, hem yollarını gözledim, götür beni gittiğin yere. Sensin ben nefes alamam, buralarda hiç duramam, tek başıma yalnız kalamam. Senin kokunu özledim. götür beni gittiğin yere.